Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Günaydın. Dediğim kadar erken çıkamadım ama çok da sorun değil herhalde. Sabahtan hazırlanması gereken birkaç tane yani normal dışı e, siparişimiz var. Onun dışında ekstra bir şey eklemedilerse bizi çok zorlayacak bir şey olmamalı herhalde. Kremayı hazırlamam lazımdı. Umarım rahat bir hafta olur bu hafta. Nedense geçen hafta özellikle hafta sonuna doğru herkes böyle bir bir şey oldu herkese. Yoruldular mı? Böyle bir stresliydiler. Her yere koşturuyorlardı. Daha çok şikayet ediyorlardı. Tam olarak biz de değil. Ön ekibin stresi e, içeriye de yansıyor. Yani bir şeyleri böyle bağırarak yaptıkları zaman, bir şeyleri koşturarak ve hani bize de hani şunu şöyle yapın gidiyorum ben, içeride çok fazla insan var falan gibi şeyler söylediklerinde mutfağın içerisinde yirmi kişi olmamasına rağmen o yirmi kişinin varlığını hissediyorsun. Belki bu hafta daha kolay olur. İş dışında, çünkü işin rahat olması lazım ki öğleden sonraki işlerime odaklanabileyim. Eylül ayının başına ayarlamış olduğum, çünkü sürekli söylüyordum, belki hatırlarsınız. Ağustos'ta İtalya durduğu için genel olarak birçok randevuyu, görüşmelere vesaire Eylül'e atmıştım ama Eylül'ün ilk haftasında da aksamalar olmaya devam etti. Yarı benim tarafımdan, yarı karşı taraflardan. Ve bir şekilde ilk iki hafta içerisinde yapmam gereken birçok şey bu hafta ve önümüzdeki haftaya kaymış oldular. Özellikle salı, çarşamba, perşembe öğleden sonralarında yapmam gereken baya baya hani böyle saatli randevular var. Onun dışında geçtiğimiz haftalardan arttırdığım belli işler var. Peşinden koşmam gereken bazı şeyler var. Öyle her şeyin üstü kapalı ama baya baya sabahın körü olduğu ve tek tek her birini düşünemediğim için listelere yazdıkça ortaya çıkacaklar gün içinde. Bunlardan bir tanesi komik bir iş mesela. Mochi yapmak istiyordum. Ee, ununu falan aldım. Bir taraftan da internetten red bean paste sipariş etmek ya da direkt red bean'leri alıp paste'i kendim yapmak gibi hayallerim vardı. İnternetten sipariş vermeden tesadüfen yakınımızdaki markette bir teneke fasulye buldum ve onlarla geçen hafta bir kısım paste yapmaya çalıştım. Onun e, birazcık sıvı oldu. Onu süzmeyi düşünüyordum da neyse. Önemli olan paste'in teknik olarak üç gündür falan dolapta bekliyor olması. Artık onu işleme koymam lazım daha fazla bekletmeden. En kısa zamanda mochi yapmam gerekiyor mesela. <laughs> Böyle böyle işler. Bugün pazartesi, kurabiyelerin hazırlanması gerekecek falan. Büyük ihtimalle zamanında çıkamayacağız. Daha pazartesinin ilk saatlerinden yani e, bir şeyler aksamaya yüz tutmuş gibi görünüyor. Bakalım gerçekten neler olacak. Umarım gerçekten çok geç çıkmayız. Ama yani son yazın az iş olmasına rağmen e, pazartesi günleri bir buçuktan önce hiç çıkamadık. O yüzden hani istatistiksel olarak biliyorum ki bugün en azından erken çıkamayacağım.